Merhabalar, İndirim Nerede kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şok Market'in yirmi dokuz Şubat üç Mart tarihleri için geçerli olan kataloğuna göz atalım. Bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sinbo'dan blender seti iki yıl garantili yüz on dokuz T L. Sinbo'dan tost makinesi iki yıl garantili yüz on dokuz T L. Vivaldi'den kapaklı çelik tencere on altı santim yirmi yedi T L doksan beş kuruş. Duracell ikili düğme pil dokuz T L doksan dokuz kuruş. Paşabahçe'den dörtlü kuplu bardak yirmi dört T L doksan beş kuruş. Paşabahçe'den kare tencere borcam on dokuz T L doksan beş kuruş. Paşabahçe'den ayaklı servis tabağı yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Lav'dan cam kase iki yüz on beş cc bir T L doksan dokuz kuruş. Lav'dan cam kase iki bin elli cc dokuz T L doksan dokuz kuruş. Lav'dan Venüs kuplu çay bardağı altılı on dört T L doksan beş kuruş. Toprak güveç tencere on beş T L doksan beş kuruş. Soranlar için söyleyeyim, toprak güveç ve sütlaç kasesi altılı tekrar şok marketlerde ve on T L doksan beş kuruş. Vakumlu erzak saklama kabı üçlü on dokuz T L doksan beş kuruş. Ahşap kapaklı saklama kabı on bir T L doksan beş kuruş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde içim tost peyniri dört yüz gram on dört T L. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Familya Aile Ekonomisi kağıt havlu altılı yedi T L. iki ve üç Mart tarihleri için geçerli olan yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Heinz ketçap ve Heinz mayonez on beş T L. Bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.